Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Warlock Partimizde Hotan'a ayak basıyoruz. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, videonun başında buradan Cengiz'e bir selam yolluyorum. Geçen kollarıma bir yorum yapmıştı Cengiz'cim. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu şekilde ifade ediyorum. Şu an biz kırk üç level'e oturduk. Videonun başında yüz otuz cap Rus Silkroad lisanslı oyunun serisindeyiz. Oyunu kuruyorum ve tüm özel kurulumları da artık PhBot için yapıyorum. Yorumlara sabitlediğim telefon numarasından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlarım ne yaptık, ne ettik, ne durumdayız? Beyler partimiz şak diye açıyorum, kırk üç level bandına geldi ve arkadaşlarım görmüş olduğunuz gibi sadece Queen Donna'nın Shield'ini sun alabildim. Geri kalan silahların hepsi sos. Niye diyecek olursanız arkadaşlar şu an bunlara nereden baksan yüz altmış tane yüz elli tane sun silah için genel token isterken bunlara doksan dört tane var. Bunları alamadım. Sos dizdim. Soslarla beraber ne yapacağız? Bu banklara gideceğiz. Yalnız bu Hyperion'un havasından suyundan mıdır nedir anlayamadım. Normalde arkadaşlar otuz ikiden itibaren sun silah alarak giderdik. Yani Sıhronos'ta doksan cap'te Çin Parti'ye bile bu şekilde gittim. Şu an burada alamamak birazcık beni tırsıttı açıkçası. Ama hallederiz diye düşünüyorum kıymetli dostlarım. kırk ikinin sununa es geçeceğiz gibi duruyor. elli ikinin sununa odaklanacağız, fokuslanacağız. Genel token artık bu banklardan itibaren düşmeye başlayacak. Bu yandan şanslı olacağız. Şimdi partimizi peşimize takalım ve arkadaşlar o mistik slotlara doğru ilerlemeye başlayalım. Queen Tenny'e trace attım. Aga be çıldırırsın ortama bak. Bu arada ben bu çok merak ettiğim bir durum var. Bunlarda Kotan kimde? Ruslardaymış. Shadow Knight. Bandit'e bakalım. Bandit de gene Ruslarda. Bir tek sanırım Jangan bizde arkadaşlar. Düzgün bir isimli, İngilizce isimli bu. Burada bakalım başka. Konstantin'a çıkma. O burada Ruslarda. Acayip bir Rus hakimiyeti var şu an Hyperion'la. Anlayamadım yani. Çok fazla sayıda global atılıyor ve Ruslar aktif. Silktem satıyorlar falan. Biraz daha buranın piyasası canlanmış gibi duruyor arkadaşlar. Bilemedim. Şu an ben de gözlem yapıyorum. Bu arada kıymetli arkadaşlarım guildimizi kurduk. Beyler videonun başında siz de yıllar öncesinde buralarda Maok keserken teklendiyseniz, siz de bu vakları kesmeye çalışırken yanınızdan geçen kervanların elektrik el yakmasıyla öldüyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kıymetli dostlarım iki bin iki yüz altmış abonede bu seriye başladık. Rica ediyorum kanalımızı uçuralım. Kanalı üç bine doğru roketlemek istiyorum arkadaşlar. Ama ilk hedefim iki bin beş yüz tabii ki de. Şimdi şöyle yapalım, bir bakalım. Şuradan şu güzel bir slot var. Genelde severiz şu slotu. Şuraya atacağız. Bu arada yeni skill'lerimiz açıldı. Onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve daha açılacak olan skill'lerimiz var. Onları inceleyeceğiz. Bunların hepsine de bakacağız. Şimdi buraya geldik. Burası güzel bir slottur. Şuraya şöyle çökeceğim ben. Şöyle tam araya. Evet, takibi durdurup botu başlattım. Tabii ki de teni yamuldu. Ama tekrardan kaldırdım. Şimdi bufflanıyorlar ufaktan. Deviller patlamaya geldi.
Evet, Guard Tambur açıldı. Birazdan Recovery'miz açılacak arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Artık Recovery'miz de açıldı. Fiziksel buff'larını verecek. Bizim acilen Feeded almamız gerekiyor. Özellikle Queen Dance'a çok felaket bir şekilde Feeded almamız lazım. Çünkü Queen Dance hem Bard hem Cleric çift build tek giden karakter. Şimdi ne yapacak? Yeni skill'lerimizden Protect açıldı arkadaşlar. Ve Warlock'un Lure'si açıldığı zaman Warlock Lure'si yapacağız. S P sıkıntısı çekmeye başladık. Bakın Cleric'imizde artık Recovery Division'umuz geldi. Şimdi dansını açacak ve yolumuza bakacağız. Ufak bir lure çizeyim ben. Aga be, şunların devirlerine bak. Şimdi komutu düzenle dedim. Hemen şuraya bir şak diyorum arkadaşlar. Hızlıdan bak burada moblar birikiyor. Gördüm bunu. Geldim buraya. Şuraya da bir adım attım. Şöyle şuradan da çektim. Tekrardan döndüm. Çünkü buralarda mob biriktiriyor. Hop buraya aldım. Seriden şöyle adımlarımı hızlı atıyorum şu şekilde. Hemen tekrardan ortaya kavuşturdum ve seriden buradan uzaklaşıyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle getireceğim karakterlere, mobları. Yavaş yavaş slot açılacak. Bak anlık size Lure'de çiziyorum arkadaşlar. Lure'yi ben her zaman böyle çizerim. Şuradan aldım. Tekrardan bu otların içine getirdim. Şuraya çektim. Şurada bir adım daha attım ve devam ettiriyorum arkadaşlar. Şuradan şöyle yaptım. Şöyle bir zikzak attım. Şu otların içinden artık içeri doğru çektim. Bir adım da şöyle yaptırabilirsiniz ama buna çok da fazla gerek var mı diye düşünüyorum. Şu anlık çok fazla gerek yok. Evet, Lure'mizi aktif ettim. Bak oradan mobları çekmeye başladı. Şu an bunların range'i yirmi sekiz falan da arkadaşlar. En son onklarda bıraktık biliyorsunuz. Yavaş yavaş range'leri de açacağım. Çünkü otuza kadar otuz beşe kadar yolu var. Bu Recovery Division'dan çok da uzaklaşsın istemiyorum. Ee, bakayım bir Lure'nin durumuna göre ufaktan açabilirim. Bayağı düşük çünkü range'leri. Kurtarabilir, kurtarmayabilir. Şu anlık güzel gidiyor gibi gözüküyor. Ufaktan bir de X sıfırlamak istiyorum arkadaşlar. Ne olacak ne bitecek daha da iyi bakabilmek adına. Şu an Spear'ım da güzel iş görüyor. Bak aga ne çektiriyor be, canını yediğim. Bak hop güm. Bunun kırk üçteki skill'leri, kırk dörtteki skill'lerine bakalım. Onu da bir yenileyelim arkadaşlar. Şimdi karakterler anlamında ne yaptık ne yapamadık bunlara bakalım. Arkadaşlar öncelikle strap skill'i var. Yani bu debuff'ımız bizim yüzde iki yüz berserkimiz, yani zerkimizi hızlı dolduruyor. Bunu yorumlara yazan arkadaşlar var biliyorum. Karakterler belli bir seviyeye oturana kadar şu an ben G P zerk patlattırıyorum. Ama dediğiniz gibi sürekli zerk patlatabilirim. Şu an için değil ama arkadaşlar. Şu an halen bir kırılganlıkları bak, recovery'm yeni açıldı. Yavaş yavaş gidiyor. Ondan bastırmıyordum. Bir. İkincisi şu debuff'ları atan sadece bir karakter var. Hem atak yapıyor hem debuff atıyor. Çünkü zaten parti mobu seri eriyor. Aynı zamanda bunların alanı açıldığında bunlara da attıracağım. Yani tüm karakterlere attıracağım. Bak zaten yapıştırdı, gördün mü? Bak. Yani diğerlerini atana kadar zaten hop gitti bile parti. Hiç affetmiyor. Diğer bir durum arkadaşlar. Şimdi bakın burada güzel skill'lerimiz var. Refleksimizi açamadık. Refleks skill'ini açmak istiyorum. S P M yetmedi. Haricinde beyler Mirage diye bir skill var. Bakın Weapon Magizel atağının yüzde beş yüz altmış yedisini reflect yaptırıyor ve agro iki bin beş yüz kırk dört reduce düşürüyor arkadaşlar. Bu çok güzel bir aslında skill. Bunu biz yirmi beş metre range'de kullanabiliyoruz. Ee, şu skill'i açmak istiyorum aynı zamanda. Ve böyle de bir breed skill'imiz açıldı. Bu da mag attack bize sağlıyor arkadaşlar. Aynı canavarlardan emiyor. Atıyorsun böyle dan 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 götürüyor kıymetli dostlarım. Daha bize kırk dörtte şunun yanına gelecek skill var. Bir level sonra bu gelecek. Bize birazcık Feeded lazım. Bu oyunda Hyperion'da gold lazım. Şimdi Feeded satan stall'ları gördüm. Birazdan şeyle de gider bakarız. Ama bize gold lazım. Feeded'lar da ucuzdu açıkçası. Ben on M mi yirmi M mi ne gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi birazdan gidip bakacağız zaten. Lure biraz daha aktifleşsin. Şöyle güzel güzel mobları tutsun. Haricinde arkadaşlar Protect skill'imiz açıldı. Bu da şu anlama geliyor. Bunu sadece Teni ile dansa verdirttim. Yani Queen Dance'da var Protect skill'i. Bunlara dalan moblar aynı zamanda şunun sayesinde stun yerken bunun sayesinde de Warrior'a gidiyor arkadaşlar. Yani buna dalan mob Warrior'a dönüyor. Çok güzel bir skill. Hem Bard dansımızı koruyacak çünkü recovery'yi açtığım için noise olsa da mob çekme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu yüzden dolayı bu bizi kurtarıyor olacak. Guild'imiz şu an e, bakın mesela Gold Drop Increase Event başladı, görüyor musunuz? Yani Gold Drop'unu arttıran event başlıyor. E, Party X Drop'unu arttıran, oranını arttıran event geliyor arkadaşlar. Çok güzel eventler var ya yüz otuz cap'te, yani alttan başlayan oyuncuyu çok güzel desteklemişler böyle. Menzili kırk yapacağım artık. Biraz daha açsınlar burayı. Etrafımız hiç kasan olmadığı için arkadaşlar gayet normal. Yani çok çok normal. Birazcık şu etraftaki mobları çeksinler. Bu slot birazdan uçacak yani, ondan eminim. Böyle boş duruyormuş gibi olduğuna bakmayın. Ee, yavaş yavaş moblar üredikçe buraya doğru atmalar başlayacak. Ee, dediğim gibi Hotan'da en sıkıntılı mob aşaması bu Bunvanklar kısmında, Mount'lar kısmında. Bizim Ujigi'de güzel bir slotumuz var. Oraya geçeriz. Karakoran falan iyi zaten. Doğan, Kev, Şakram derken uçacağız arkadaşlar. Burada da Bunvank slotlarında güzel bir slottur. Burası serileşeceğine inandığım bir slottur. Bir G P çıkarsa sos Warlock'larla neler yapabileceklerine bakarız. Bu arada evet dans. Evet şurada kırk yaptık. kırk yaptığımız için yerine gidince uzaklaşıyor. Ama çok sıkıntı değil, hemen giriyorlar geri yani. Mob şu an aşırı fazla çıkmadığı için. Şuradan da bak mobları çekelim. Bak mesela burada parti kalmış, görüyor musun? Şu partiyi bir çekersek. Evet bak şuralarda da moblar var. Böyle böyle çekelim arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış hocam bu partide klerik nerede diye. Biz klerik fonksiyonumuzu Inspire'dan yana kullandık. Inspire hem atak veriyor hem de pain'ini kullandık. Bunun yerine Wiz Cleric yapabilirdik. Ama Wiz Cleric yaptığımızda Warlock'lardan bir Warrior buff'ını iptal edip Wiz Cleric'e vermemiz gerekiyordu. Wiz Cleric Life'la da vurabilirdi ya da life'sız arada orbit atıp da saldırı yapabilirdi. Açıkçası ben arada orbit atıp yani healing click'le değil de seksenle hem orbit hem atak bandında düşünmüştüm. O da zaten spear gibi vuruyordu aslında baktığın zaman ama pain'i yoktu arkadaşlar. Yani ben burada spear gibi damage atan bir wizard artı orbit mi yoksa tamamen damage atan artı debuff veren bir karakter mi ayrımına girdim pain olarak ve burada spear'ı seçtim. Bakalım yani memnun kalmazsak değiştiririz. Bunu gözlem yapacağız ama şu an bence güzel gidiyor. Risk aldığım kısım da cleric kısmı. Bunu ilk bölüm birde zaten söylemiştim. Onu da Queen Dance'a yükledik. Yani hem bardımız hem cleric'imiz. Bakın fizikseli bastı. Magici de açıldı bunu. S P'm yetmediği için şu an basamıyorum. Ya dediğim gibi en S P gerektiren karakter Dans. Bizim cleric skill'lerimizin bir an önce açılıyor olması gerekiyor. Mesela bu Boomwang bize fiziksel vuruyor yani. O yüzden dolayı sıkıntı yok ama Meg Buran bir mobda mesela daha açamadım S P olmadığından dolayı. Bu da bizi ileride üzebilir arkadaşlar. Şu an güzel kesiyorlar. Herhangi bir problem yok. Biraz daha canlanmasını istiyorum slotun. Böyle fıkır fıkır o üç slot onk videosundan sonra tabii gözünüze boş geldiğinin farkındayım. Abi orada partiyi deli gibi zorladım ve kırk üç oldular arkadaşlar. Ben kırkta gidiyordum. Dediğim gibi gece çektim, uyudum, geldim, baktım. Şu an kırk üç daha. Yani çok güzel kaslar ki mavi görünüyordu artık. Yani mavi mob'dan ne kadar X P level gelmiyor zaten. O yüzden dolayı böyle. O yüzden dolayı aslında genel token birikmedi arkadaşlar. Çünkü dünden bugüne hızlıca kırk üç olup orada kalmış oldular. Burada biraz daha ağır giderler diye düşünüyorum. Biraz daha ilerlediklerinde güzel olacak. Yani kafayı kırıp şimdi Ujigileri atacağım. Az kaldı yedi level üstüm. Sıkıntı yaşayacağız yani altı level üstümde. Ama şu anda da yani Ujigi'ye git diye bağırıyor ha slot. Halen açılmadı. Şöyle bir etrafı gezeyim ben. Birazcık gezeyim. Moblar herhalde unutmuş buradaki part olabileceğim. Bak mesela buraya çok mob gelmiş. Şöyle yapalım abi. Şunları da al. Ha, gel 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 gel. Sen de gel. Senden biraz can çalalım yoksa sıkıntıya gireceğiz. Şuradan da çek. Evet. Baksanıza arkada bayağı tuttum ben mobları. Hop bu arada Giant çıktı. Şimdi Don da tutacak bunları. Oo, şu Giant'ın güzelliğine bakar mısın? Aga be. Aga be. Şu tatlışlığa bak. Evet, Giant yediler. Şuradaki moblar ne oldu çok merak ediyorum. Gel bakayım. Sen de gel. Senden bir can emeyim ben. Sen de gel. Şuradan tutalım. Şurada da mob birikiyor olabilir ki tahmin ettiğim gibi de birikiyor. Şu kalkanı da basalım. Evet, buradaki mobları da çektikten sonra çok daha güzel olacak bizim için.
Bak parti çıktı bile. Hop senden güzel bir H P alayım. Oh mis gibi geldi vallahi. Çok güzel geldi. Gel parti buraya gel. Gel. Hop senden bir daha bir H P alayım. Oh. Tamam. Evet bakın moblar gelmeye başladı. Hadi bakalım Warrior'cum. Sıra sende. Seri seri dön bize. Getir bakalım şu mobları. Ha? Parti bitmeden parti doğsun istiyorum. Zorlayın bizi. Bunvaklar. Şu Bard Cleric olayı mükemmel bir olay ya. Gerçekten çok seviyorum bu olayı. Bu olayı ilk Çin Parti serisinde bulmuştuk. Yani denemiştik daha doğrusu, biliyordum ama güzel oldu yani. Bunu burada da avantajını şu an yaşıyoruz ve yaşamaya devam edeceğiz gibi gözüküyor. Saatte yüz X P geliyor. Bu da demektir ki bir saatte bir level alıyoruz şu an arkadaşlar. Damage olarak bize çok fazla vurmuyorlar ya bunlar. Pain'li falan. Yani fazla bir damage atmıyorlar aslında. Risk alabiliriz biraz da arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Baksana zaten düz mob hiç gelemiyor. Biraz daha bekleyeceğim açıkçası slot için. Hop şöyle geliyor. Arkadan önden getiriyorlar. Saatte yüz X fena değil gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın şimdi tüm debuffları atmaya başladılar. Hop iki bin dört yüz vuruyor ya. iki bin üç yüz vuruyor abi. Nuke ile aynı vuruyor Warlock. Çok iyi ya. Damage gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu damage'leri atması vesaire on numara beş yıldız. Evet dansımızda speed açık olduğu için buna speed basmıyor şu an görmesine rağmen. Bir de daha bunların Warlock lure'leri açılacak. Yani Warlock lure'yi atan şu an bu olacak. Tabi Protect'i danstan alıp başka bir Warlock'a verirsek iki tane de olduğu yerde bizim lure'miz olacak arkadaşlar. üç lure'ye sahip olacağız. Çok fonksiyonel bir parti oldu be. Harbiden çok fonksiyonel. Ne vuruyor bu şu an? iki yüz doksan vuruyor. Yani az da değil. Çok az da değil. Vuruyor. Güzel vuruyor. Böyle kasması daha tatlı, daha bizim için hayırlı olabilir. Bak mesela bir Giant daha tuttu şimdi. Aga be. Bak iki Warlock bir Giant da. Hem de Reni'ye denk geldi. Reni şu debuffları at- atan karakterimiz aynı zamanda. Hop çektiler içeri. Baksana kaç? bir, iki, üç sıra şu an debuff var üstünde. <laughs> Abi bu partiye mob mu dayanır ya? üç sıra debuff ne demek? Daha skill'leri daha kırk üç level bu parti ya. Evet güzel. Güzelleşmeye başladı slot arkadaşlar. Hoşuma giden aşamalara doğru geliyoruz. G P bekliyorum şu an heyecanla. Bir G P çıksa da bir zerklere vursa. Mesela bu slotta şu an zerk bastırmanın çok bir anlamı yok. Zaten nasıl desem size hani gereğinden az mob var. Yani çok fazla Ong slotu gibi değil mesela. Ong'da bastırabilir miydik? Evet ama orada da erken gittiğimiz için birazcık geri çektim kendim o konuda. G P çıktığında çünkü zerk ihtiyacımız oluyordu. Ama mesela burada şu an kırk üç levelim, kırk beş mobundayım. Karakterler level aldıkça canları yükseliyor, daha çok oturuyor arkadaşlar. Bu anlamda bizim için iş görebilir. Şu pasifin olması da çok güzel bu arada. Yani yüzde iki yüz ne demek ya? Çok iyi bir oran yani. Bir X P'mi sıfırlayacağım. Biraz daha çünkü arttı. X P şeyim arttı biraz daha. Çünkü parti mobları çok fazla çıkmaya başladı yavaş yavaş. E, bu da bizim X P oranımızı arttıracak. Şuradan bir Warrior da getirirse şimdi arkasından bir şeyler çok daha iyi olacak. kırk menzilde bak. Recovery'den gelen E P'miz de doluyor. Güzel güzel kasıyorlar. Vallahi bu parti iyi gidiyor ya. Ben tahmin ettiğimden güzel gidiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, sizler yorumlara yazın kıymetli dostlarım. Yani yorum yapmanız, videoyu beğenmeniz çok güzel. Bazı arkadaşlar şey diyor. Hocam video gelir gelmez beğeniyorum. Yorum atıyorum, rezerv alıyorum diyor. Daha sonra müsait olunca izliyorum diyor. Bu bizim için çok güzel bir şey. Video paylaşıldığında ne kadar beğeni ve yorum alırsa bir video o kadar etkileşime giriyor arkadaşlar. Yani bu e, önemli şeyleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından daha duyarlı olabilirsek bu konu hakkında çok ama çok sevineceğim kıymetli dostlarım. Şu ana kadar desteğiniz için zaten minnettarım. Bunu videolarda ara ara söylüyor oluyorum. Benden uzun video istediğiniz için videoları uzun tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış geçen, hocam yayın aç da şöyle beş saat videonun kası, çarların kasılışını izleyelim diye. O günlerde gelir. Sıkıntı olmaz. Şu aralar müsait değilim. Bir de yayın açınca video algoritması bozuluyor. Ya üç haftada bir video atacaksın. Sonra full yayın yapacaksın. Ya da hiç arada çok nadir yayın yapıp çok video atacaksın. Biz şu an çok video atıp arada bir nadir yayın yapıyoruz arkadaşlar. Kanalımız o şekilde ilerliyor. Adamın bir tanesi bak Legend Dagger satıyor. Artı on iki on üç degre. For artı on iki staff diyor. Takas da diyor. Eleanor hatta takas istiyor. on iki staff'la on üç dagger, on iki dagger takas diyor. Aga be. Ne fena ama. Canını yediğim. Evet, saatte yüz eksik gelmeye devam ediyor. Hızlı geçeceğiz gibi duruyor bu bankları da. Güzel, bizim için iyi bir durum arkadaşlar bu. Bu bank slotlarını özleyen o old karakterli arkadaşlarıma buradan duyurulur. Canlarınızı yerim. Lütfen videoyu güzel güzel izleyin arkadaşlar. Duygulandığınızı biliyorum. Bu arada bazı takipçilerim sıfır laptop almış, sıfır bilgisayar almış, sistem kurmuş Rus Silkroad için arkadaşlar. Sipariş verip gelen var. Özel kurulumdan dolayı biliyorum bunları. Bana yazıyorlar falan. Çok fazla sayıda böyle arkadaşımız var. Yani güzel bir oyun. Bakın diğer videolarda da bahsettim. Abi sıfır T L'ye şöyle bir zevk alıyorsun. Bunu hiçbir yerde alamazsın ve lisanslı bir oyun. Emekle sun aksesuar, sun silah alabiliyorsun. Emekle hiçbir lisanslı serverda adam akıllı sun aksesuarı bu kadar kolay ulaşamazsın. ISRO'da dahil buna. Yani zor arkadaşlar ve ISRO'da sen böyle bir partiye girdiğin zaman ilk aşamada sekiz bin beş yüz T L veriyorsun. Daha sonra pirelerini satıyorsun. dört bin liraya düşüyor. iki aylık masrafın. Aylık masrafın iki bin üç yüze geliyor. Pireleri satarsan ama. Böyle bir durum var. Ama tek kalemli sekiz buçuk K'yı bayılıyorsun. Direkt V I P yapan siteler de var. Onlar da ben onları çok fazla önermiyorum arkadaşlar. Benim sponsorum VatanGame. Ben Silk alıp sizin satmanızı öneriyorum. Çünkü onlar bana pek tekin gelmiyor açıkçası. Haberiniz olsun. Yani öyle direktmen V I P olayları pek tekin gelmiyor.
Bu şekilde baktığınız zaman burada bu karakteri yapmak mesela bir de mesela İsro'da oynayacaksan mesela böyle risk alacağın karakterler atıyorum full Axe Party nerede yapıyorsun? Anlatabiliyor muyum? sekiz bin beş yüz T L verip full Axe Party yapar mısın? Yapamazsın. Mesela bu tarz şeyleri denemeniz için Rustic Road güzel aslında arkadaşlar. Eğlenceli kısımlarından biri o. Ha bu oyunda mesela globaller güzel dönüyor. Savaş da dönüyor gibi duruyor. yüz otuz cap'i bilmiyorum ama doksan cap'te savaş dönmüyor. Ben dürüst bir adamım. Ne yapıyorsun abi? F G V yapıyorsun. Boyu yapıyorsun. Slotta takılıyorsun. Ünik kovalıyorsun. Zaten bunların hepsini yaptık. Kervan çekiyorsun. sekiz karakterini dolduruyorsun. Takılıyorsun. Alıyorsun special box'larını gidiyorsun. Bu şekilde vakit geçiriyorsun. Burada nasıl olur bilmiyorum. İsro'da da öyle arkadaşlar. Bir buçuk ayda bir savaş dönüyor. Yani artık bu oyun lisanslı oyunlarda savaş dönme, doğan önü P P bunlar bitti. Yok arkadaşlar. Yok, yok, yok. O zamanlar bir daha da gelmeyecek. Bak ben size söyleyeyim. Yok. O ruh da gitti yavaş yavaş. Çünkü artık yaşların büyümesiyle beraber izleyici sayımız da azalmaya başladı. İlgi çok azalmaya başladı arkadaşlar. Yani geçen gün bakın şunun bir istatistiğini vereyim size. Geçen gün abi ben Twitch'te yayın kategorilerine baktım. Tamam mı? Geçen gün dediğimde iki gün önce. Knight Online üç bin kişi kategoride izleyici. Metin iki beş bin kişi kategoride izleyici. Valorant falan altmış beş bin yetmiş bin kişi zaten onları geçtim ben. Rise Online da güzel. üç bin mi beş bin arası bir şeydi o da. O an. Ve bizim kategorimiz kaçtı biliyor musunuz? yedi. Arkadaşlar yedi kişi izliyordu kategoriyi. Yani kategorideki tüm yayıncıları dört tane adam yayın açmış. Toplamda yedi kişi izliyor. dört yayıncı. Ve bunların hiçbiri de lisanslı oyun değil. Bak lisanslı oyun değil. Yani o derece kötü durumda şu an bizim kategori. Bak Metin iki bizde aynı iki bin dörtte iki bin beşte yani o tarihlerde eşdeğer bir oyun değil mi? Knight Online o tarihlerde çıktı. Rakibi Silkroad'ın değil mi? Biri üç bin izleniyor. Biri iki bin beş bin izleniyor. Biri yedi izleniyor. Beyler yedi yedi. Ya böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. O yüzden dolayı diyorum kanala sahip çıkalım, videoları beğenelim, abone olalım. Bitiyoruz bak bitiyoruz. Adam ne oluyor biliyor musun? Dan diyor ki ya kardeşim bu saatten sonra ben niye zamanımı harcayıp yayın yapayım ki diyor. Yani niye mesela aynı zamanda izlenmeyen arkadaşlar da şöyle düşünüyor. Ben niye zamanımı harcayıp montaj yapayım, video yapayım ki diyor. Zaten izlenmiyorum diyor. Bu seriden dolayı, bu sebepten dolayı çok fazla sayıda kan kaybediyoruz aslında. Bu arada farkındaysanız slot bayağı bir açılmaya başladı. Rustic Road'un doksan kepi de böyle, yüz otuz kepi de böyleymiş. Onu gördüm. Arkadaşlar slotlara zaman vermeniz gerekiyor. Bunu serilerimde söylüyorum. Bir slota geldiğiniz zaman böyle bariz, Onk'tur, D V K'dir bunlar harici diğer slotlarda birazcık şans tanımanız gerekiyor. Öteki türlü açılmıyor çünkü slot. Böyle yavaş yavaş kendine gelmeye başlıyor kıymetli arkadaşlar. iki yüz seksen dört S P M oldu. Evet, reflekt geldi mesela. Şimdi hangisini açsak abi?
Yani ben bunları otomatik açtırtmadım. Reflect mi açalım? Siz yazın bakalım. Bunları otomatik verdirtmiyor. Hani reflect skill'ini mi açalım yoksa buna mı kalsın S P? Mirage'yi mi açalım? İkisini bir mi açalım? Bence ikisini bir açmak da mantıklı. Sizler de bir yorumlara yazın. Reflect güzel. Bize vurdukları zaman onlara mesela damage return'un yüzde otuz beş. yüzde otuz beşi ona dönüyor bize vurduğu atağın falan filan. Bu da acayip bir olay ya. Weapon Magical atağın yüzde beş yüz altmış yedisini yansıtıyor. Yani bu daha mı fazla acaba damage götürür? Onu bile test etmek lazım. Agro da veriyormuş. Valla ilginç arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Kıymetli dostlarım, bir G P çıkmadı ki biçelim. G P çıkmasını bekliyorum. Ama şu an Giant Party çıkmadı. Recovery'mden dolayı ben çok memnunum şu an. Hani herhangi bir problem yok. Donna'ya da Sun Shield'ini aldığım için Lure'de ölmüyor arkadaşlar. Benim için önemli faktörlerden biri de A buydu. Bu Warrior normal şartlarda Cleric'siz hayatta kalacak bir Warrior değil. Ama burada hayatta kalıyor. Niye arkadaşlar? Çünkü Warrior'da Çin Pain'imiz var arkadaşlar. Çin Pain'imiz Warrior'da olduğu için ve en azından Iron'un da açıldığı için kurtarıyor beyler. Arada bir buraya geliyor. Recovery'sinden Nalu E P'sini dolduruyor. Roket deyip devam ediyor. İşte biz Wiz yapsaydık o Çin Pain olmayacaktı ve belki buralarda mob çekerken yamulacaktı. En ufak bir aksaklık, en ufak bir düşünmediğiniz şey size çok ma- pahalıya mal olabilecek bir partideyiz. yüz otuz cap'teyiz. Çok heyecanlı şeyler yapacağız. Bu yüzden dolayı arkadaşlar videolara sıkı sıkı tutunmayı unutmayın. Bayağı bu hafta size her gün video attım arkadaşlar. Gerçekten benim için çok yorucu oldu ama değer. Şu zevki izlemeye değer diye düşünüyorum. Sizlerin de çok zevk aldığına inanıyorum. E, saatte gelen eksimiz yüzde yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. Bu da bizim için güzel bir oran. Şunları daha açmadık. Bunları bir Ujigi gibi açarız. O aşama birazcık sıkabiliyor bazen beni. O aşamaya direktmen Ujigilerde hızlı hızlı elli elli bir levele kadar geliriz. Oradan sonra yapıştırırız, devam ederiz diye düşünüyorum kıymetli arkadaşlarım. Bakın şu an beş tane genel token kastılar. Artık kırk ikinin sonu değil de elli ikinin sonuna doğru gideceğiz. Zaten sunluk bir slot, e, şeyde yok şu an farkındaysanız. Kıymetli dostlarım, sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda Giant Party denk gelmedi ki sizlere izleteyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. G P çıkınca bazen başlatıp videonun sonuna koyabiliyorum. Haydi bakalım. Bay bay.